77 mısralık bu şiir tam bir manifestodur. Kişisel gelişim, ahlak bu meyanda yapılabilecek çalışmalara zemin teşkil eder. Bu 77 mısrağı eğer bir şekilde işlemek, paylaşmak fırsatını bulabilirsek kardeşlerimizle, gençlerimizle, dostlarımızla inanılmaz neticeler elde etmek işten bile değildir. Fakir yazdığım naçiz kitapların birincisinde bu şiiri baştan aşağı şerh ettim. Günümüz Türkçesiyle izahını da karınca kararınca koydum. Örnek olsun bir kıtayı okuyayım. Mihenden kaçma ger mahsudi ihvan olmak istersen, yetiş imdadı mazlumana arslan olmak istersen, yapış bir kamilin destinden insan olmak istersen, Nebi-i efhamı medheyle hassan olmak istersen, rıza babında bekle rahme şayan olmak istersen, sakın bir dideyi ağlatma handan olmak istersen, dokunma hatırı Mura Süleyman olmak istersen. <laughs> Daha birinci kıta, 10 kıta daha var. Her mısrada şimşekler çakıyor. Yeterince dikkat gösterip de ne dediğini anladığımız zaman kendimizi iyi hissederiz. Özetin özeti, her kıtanın sonunda tekrar ettiği beyitte iki mısrada şunu diyor. Kimseyi ağlatma ki gülebilesin, ektiğini biçersin. Karıncanın hatırını sormayı unutandan Süleyman olmaz. Şimdi vurguya bakınız. Karınca ve Süleyman niye yan yana geliyor? Ne alakası var? Kur'an-ı Kerim'de Neml suresinde Hazreti Süleyman peygamberin ihtişamı, büyüklüğü, kudreti hem peygamber hem sultan, eski dünyanın tamamına hakim. Fakat muhatap aldığı, konuştuğu, istişare ettiği, karşısında zaafa düştüğü karınca. Karıncaya yol kesen şol bir karıncaymış. Canım erenler yolu inceden inceymiş. Yunus Emre. Ama yani tövbe estağfurullah ya. İlahinin girişi geldi bir de. Hatırlarsın değil mi ya? Evet. Canım erenler yolu inceden inceymiş. Süleyman'a yol kesen şol bir karıncaymış. Gözyaşı rahmettir aziz kardeşim. Ne diyor Hazreti Yunus Emre? Erenler yolu inceden ince. Bir metin okudum dün. Bir Allah dostunun sözünü naklettiler. Ahiretin işi, hesabı dünyadakine benzemez. Tanımak, anlamak isterseniz Abdülvehhab Şarani Hazretlerinin hayatını okuyun diyor. Açtık. Burada şöyle diyor. Ömrü boyunca ibadetleri yapıp muazzam bir sevap sermayesi biriktiren kişi tamamını terazinin bir kefesine koysa, dünyada değil ama ahiretteki teraziye, öbür kefesine bir Müslümana suizanını koysa, günahın ağır geldiğini görecek diyor. Abi, gönül iklimine çağırıyor bizi yani.
Dünya hukukunda bunun bir cezası var mı? Yok. Karşılığı var mı? Yok. Tarif bile edemez. Ne yaptığı ne? Suizan etti yani. Suizan. Kötü düşündü yani. Ya bu İrfan biraz tehlikeli birine benziyor. Sevmedim bunu dedi ya kalbinden. Etmedi lafı. <laughs> Öyle bir kişisel gelişim üslubu ki seni seninle muhatap bırakıp kendine karşı senin, yani vicdanına karşı, yani Allah'a karşı senin pozisyonunu sana hatırlatıyor. Gösteriyor. Etik diye bir kavram var. Batı'dan ithal. Çok önemsiyoruz. Üstünde dura dura eskittik, yıprattık onu da. Etik şudur. Görünüşte zahiri bir ahlak biçimi. Yani gözümün içine baka baka kazık atma bana, tamam. <laughs> Ahlak ne? Ortada kimse yok ama sen biliyorsun ki Allah var. İhlas Allah ile kul arasında sırdır. Melek bilmez ki yazsın, şeytan bilmez ki bozsun. Seni kemale erdiren bir şey. İşte bu içsel, bu deruni terbiye biçimini anlatan üstadlarımıza kulak veriyoruz. Canım erenler yolu inceden inceymiş.